Erdoğan enflasyon oranını düşürerek halkımızın refah seviyesini daha da üst sıralara yükselteceğiz dedi. Vatandaşlar ne düşünüyor, bunu araştırıyoruz.
Evet, gayet güzel. Refah seviyesini çok güzel düşürüyor.
Hı hı.
Yani ters ha, yükseltecek mi?
Yükselteceğiz dedi abi. Enflasyonu düşürüp refah seviyesini yükselteceğiz dedi.
Tamam, ben Sayın Cumhurbaşkanımızın beyanına itibar etmiyorum.
İtibar etmiyorsunuz.
Ancak hakikaten de çok başarılı. 2002 yılında iktidar olduğunda dolar 1,40 lirayken bunları söylemiyorlar ama.
Hı hı.
Hep geçmişi kötülüyorlar. Yok işte yağ kuyrukları, yok tüp kuyrukları. O günkü koşulları dikkate almayan bazı bilinçsiz vatandaşlar maalesef bu iktidarın oyununa geliyor. 1,40 lira şu anda 8,5 lira. Nereden nereye Sayın Cumhurbaşkanım? Evvelden para vardı, mal yoktu. Kıbrıs Harbi'nden çıkmış bir hükümet varken o dönemin sermaye babaları stok yaparak kara borsa yarattılar. Kuyruklar oldu. Ama maalesef nereden nereye? Halkı yanlış algılarla kandırıyor. Yol yaptık, yol yapmadı. Yolları genişletti. Yani sıfır bir yol yapmadı. Yolları genişledi. Hastane yaptı. Vatandaş hastane olayında orada da yanlış algı. Arkadaş sen devamlı hastanede mi yaşıyorsun? 24 saat, 48 saat neyse ömrün hep hastanelerde mi geçiyor? Bir de hasta garantili yapılan, sen devletin daha önceki kurulmuş olan hazır hastaneler varken bunları son teknolojiyle donatıp yeteri kadar personel vermiş olsaydın bunlara gerek kalmazdı ki. Ama vatandaşımız halinden şükreden kölelere benzemeye başladı. Korku, baskı, okuyup araştırmama, soruşturmama, algılara çok inanıyor. Yani bu sadece Cumhurbaşkanı yönden değil. Diğer partiler de aynı şekilde. Mesela ben CHP'liyim ama CHP bir şey söylediği zaman sorgulayabiliyorum, eleştirebiliyorum. CHP kendi iç arasında kavga. Evet, ne güzel kavga ediyorlar ama demokratik şekilde kavga ediyorlar. Ben orada mesela CHP'de birden fazla çok çeşitli düşünceler sahip insanlar var. Yürekli bir adam olsa bile, bakınız Erdoğan Bayraktar ne dedi? Beni öldüreceklerdi. Artık düşünün nasıl yönetiliyoruz. Göçmenler konusuna da gelince, tabii bu olaylar hep enflasyonu tetikleyen şeyler. Göçmenler bizim gibi bir insan. O isteyerek gelmemiş. Ama ona umut veren yanlış dış politikalardır. Ama maalesef bizi göçmenlerle karşı karşıya getirip ülkede bir bunalım, bir iç kargaşa çıkarmak istiyorlar. Bu göçmenleri aslında insani olarak almaları lazım. Ancak belli bir plan çerçevesi içerisinde. Milyonlarca işsiz varken ucuz Göçmen işçileri kullanarak ne oluyor? Bu enflasyonu da etkileyecek, kişilerin ahlak yapısını, düşüncelerini de etkiliyor. Kişiler artık ben nereden çalacağım, nereden kısacağım? Yani öyle bir ortama geldi ki ahlak, itibar, güven de kalmadı.
Şu anda vatandaşlarımıza da ben burada daimi olarak mikrofonu uzatıyorum ama halinden çok memnun olan vatandaşlarımız var. Biz rastlıyoruz.
Ben ona köle diyorum. O halinde memnun olan köle. Ben emekliyim. 1 milyar 800 maaş alan emekli, sendika yönü olayımız da var. Ben durumum daha iyi olmasına rağmen üstelik ikinci maaş da giriyor. Eşim de emekli. Ekonomik sıkıntım yok. Onların mantığıyla düşünsem ben de şükretmem. Ben şükretmiyorum. Neden? Çünkü ben bilinçliyim. Ben İnsan olarak bu dünyaya geldim. Dünyada var olan her şeyden yararlanma hakkım var. O yararlanabileceğim şeyi elde edebilmek için mücadele etmek zorundayım. Peki sen 1 milyar 800 lira şükrediyorsun da bir işçi çocuğu olan Sayın Cumhurbaşkanımız niye şükretmedi? Niye halen yatırımlar yapıyor ya da bir şeyler yapıyordur? Ha, diğer konulara girmek istemiyorum çünkü o iddialardan öteye gider yapılan işlemler. Ben memur çocuğuyum. Babam da memur. Halen sürünüyorum. Ya sen dün işçi çocuğuydun. Nasıl dünyanın sayılı zenginlerinden oldun? Öyle değil mi? Tartışılır. Ama belki çalışmıştır, başarmıştır. O ayrı konu. Akıl ermiyor. Yani bu kısa sürede bu kadar zenginlik insanın aklına, yani aklı kabul etmiyor.
Abi şu anda bir işsizlik var. Özellikle genç işsizlik oranında da bir artma var ama bazı vatandaşlar, özellikle sizin yaşınızdaki bazı vatandaşlara ben sorduğum zaman iş beğenmiyor gençler diyorlar. Bunun aslı astarı nedir? Siz nasıl görüyorsunuz?
Arkadaş, çocuk bilgisayar mühendisliği okuluna gitmek istiyor. Mühendis olmak için okuyor. Gidip temizlik işçisi olmak için değil. Ya okul sayısını azaltacaksın ki gençleri teşvik alanı kısıtlayacaksın. Geçen gün 7 işçi alınacaktı. Temizlik işçisi. Kaç bin kişi başvurdu? Yani yalan. Millet aç. Millet aç. Önüme kral sofrası koysam bile ben açım. Bu bilinci yerleştirmemiz lazım. Çünkü sana bir parmak bal onlar kepçeyle götürüyor. Yüzdelik oyunlarla özellikle emeklileri süründürüyorlar. Yüzde bilmem, %100 bile verse 1 milyar 800 olacak, 3 milyar 600. Arkadaş kira olmuş 2 milyar. Nasıl geçinecek? Ama %100 zam yaptık diyor. 79 yılında işe girdim, 9,5 çeyrek alıyorum. Alıyor asgari ücretli.
Çeyrek altın.
Evet. Şimdi kaç tane çeyrek alıyor? 3 tane.
Galiba 3 tane.
Öyle değil mi? Hani nereden nereye? Ya bir de böyle bakın. Maalesef işte vatandaş bu algılara inanıyor ve biz birbirimizi önünü kestiğimiz için yukarıdakiler çok güzel oynuyor.
Türkiye
Çünkü biz birbirimizle mücadele ediyoruz. Engel oluyor. Dediğin gibi bak diyor, iş beğenmiyorlar. Ya iş beğenmiyor deyince doğal olarak birbirimizle, ben onu ikna edinceye kadar öbürü atı alan Üsküdar'a gitti. Bu yüzden Aç var diyoruz. Diyor bana nerede? Göster aç. Aç. Ya sen sudan olmamızı mı bekliyorsun? Yani açlığın varlığını anlayabilmek için sudan mı olmak lazım? Yani çok sorunlar var. Zaten adalet konusuna da girmeyelim. Onu da söyleyeyim. Ben emekli icra müdürüyüm.
Değil mi?
Evet, emekli icra müdürüyüm. Adalet konusuna girdiğimiz zaman işin içinden hiç çıkamayız. Ben adalet 40 yıl hizmet vermiş birisinin şu anda adalete güven duygularım dibe düşmüş.
Adalette de sıkıntı var diyor.
Bakınız dibe düşmüş. Şu anda Türkiye nüfusu 85 milyon mu kaç ise? Belki 90 milyonun üzerinde borçlu var icrada. Ya arkadaş 85 milyon diyeceksin. Nüfus nasıl 90 milyon üzerinde icralık olmuş? Her aileyi ortalama 4 kişi düşün. Standart bir aile. Öyle değil mi? Evli, karı koca, 2 çocuk. 22 milyon dosya var. 22 milyonu çarp. Al sana 90 milyon üzerinde dursun. Yazık değil mi ya bu insanlara, bu vatandaşa? Ülkemiz güzel. Ülkemiz gayet mükemmel. Hem konum itibarıyla hem insanlar, zaten insanlar vicdanlı, dürüst, inançlı olmamış olsaydı daha kötü sonuçlar da çıkabilirdi. Buna şükredilir. Bak buna şükredilir. Ama bunu istismar eden yukarıdakiler. Ya çık kardeşim, televizyona çık. Birbirinizin arkasında konuşmayın. Çık ortaya. De ki ben böyle böyle yaptım. Öbürü de muhalif olsun. Olacak. Muhalif olmadan sen zaten çok rahat yürütürsün bu işi. Televizyona çıkmıyorlar. Yıllar önce sabahlıyorduk ya. Kim ne dedi, kim ne demedi. O yetmiyor, şimdi de Diyanet İşleri Başkanı ortaya çıktı. Bu daha tehlikeli. Ya arkadaş inanır mısın, Diyanet İşleri Başkanlığı sayesinde insanlar, gençler artık dini sorgulayacak. Diyanet İşleri Başkanı çıkmadan önce de sorgulaması lazım. Çünkü din istismarı had safhaya ulaştı. Ya yargı laik bir ülkedeyiz. Diyanet İşleri Başkanı ne işi var orada?
Son yıllarda ateist ve deist sayısında da fazlaca bir artış var abi.
Ya var var. Onu da söyleyeyim. Ben muhafazakar bir ailenin çocuğuydum. Ama bu insanların sayesinde dini sorgulayabilme cesareti gösterdim gençliğimde. Ve sonuçlarını görebiliyorum. Yazık bu insanlarımıza.
Sizleri yönetenler sizleri izliyorlarsa şu anda onlara bir şey söylemek ister misiniz buradan? Bir vatandaş olarak.
Tek bir şey söyleyeceğim. Birbirinizin arkasından konuşmayın. Çıkın televizyonlara, korkmayın. Gösterin cesaretinizi. O onu yargılıyor. Ertesi bir gün bir şey söylüyor iki taraf içinde. Ama en fazla muhafaza kesimler. En basit Bahçeli, Erdoğan. Yaşadık ya. Adam demedi mi al sana bilmem şey neydi ismi? İp atmadı mı?
Hani ülkenin bekasıysa şimdi beka bitti mi? 128 milyar nerede? Yangında ya bir maske dağıtamadınız. Türkiye uçuyor dediniz. Bana oy verin, ben ülkeyi uçuracağım dedi. Maske dağıtamadınız ya. Adam yıllarca vergi vermiş, emek vermiş, yorulmuş, çaba sarf etmiş ülkenin kalkınmasında. Sen bir maske bile dağıtamadın. Ondan sonra gidiyorsun bilmem yurt dışına maske dağıtmaya. Önce can sonra canan. Gençler korkmayın, çekinmeyin.
Çektiniz abi.
Geleceğiniz her geçen gün sizin aleyhinize. Bunu açıkça söyleyeyim. Ben şu anda basın açıklamasına gidiyorum. Bugün 12 Eylül.
Evet.
Faşist düzeni yıkmak için gidiyoruz. Korkmayın. Hepinizi cezaevine tıkacak değiller. Yani.
Teşekkürler abi.